İyi. Onlar direkt düşüyor. Nasıl?
Düşmüyor.
Nasıl düşmüyor ya?
Ordu gelecek. Tamam mı? Tamam mı? Turgutlu maçı Tel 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 tek Elazığ maçı belli.
Elazığ maçı niye belli?
Turgutlu maçı.
Taner abiyle ben eee birinci ligdeyken Alanyaspor'a transfer olduğum zaman çalışmıştım. Kendisi bizim çok sevdiğimiz bir insandı. Yani bu biraz hani bazı açıklamalarda klişe olarak görünebilir ama Taner abi benim hani kariyerimde çalıştığım böyle parmakla gösterilecek insan diyeceğim insanlardan biriydi. Çünkü duruşuyla, bize öğütleriyle, bize tavsiyeleriyle, gençken benim arkamda durduğu zamanları, her şeyi hatırladığım, hani hepsini bir araya getirdiğim zaman yani gerçekten hani adam gibi bir adam kelimesini kullanacağımız, hani bu futbol camiasında da çok kullanamayacağımız bir kelime, çok rahatça söyleyebileceğim bir insan. Onunla çok fazla anılarımız var, diyaloglarımız var. Biz gençken arkamızda durduğu zamanlar, bize verdiği öğütler, yani bir sıkıntımız olurdu, yanına giderdik. Hiçbir zaman bize kapısını kapatmadı. Her zaman bize öğütlerde bulundu. Bulunamadığı yerlerde kitap önerdiği bile zamanlar oldu ama elinden ne geliyorsa yaptı. Yani çok mükemmel bir insandı. Ailesine düşkün, yani hep bir duruşu olan, kimseyi kimseden kayırmayan, yani onun e, bizde bizim zamanımızdaki görevi sportif direktörlüktü. Mesela günümüzde e, çoğu kulüpte sportif direktörler e, genelde hani hocaların düşmanı olarak görünür. Ama Taner abi hiçbir, hiçbir zaman hiçbir yerde göremezdiniz. Yani çünkü o sadece kendi işine odaklanıyordu ve onun tek hedefi başarılı olmaktı. Bunu da zaten başarmıştı. Alanyaspor'da şampiyonluk yaşadı. Manisa F K Spor Kulübü'nde şampiyonluk yaşadı. Hatayspor Kulübü'nde bulundu. Yani tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi. Hiçbir zaman bir egosu yoktu. Her zaman naif konuşurdu. Bir ses tonu vardı, onun üstüne çıkmazdı. Yani herkesle samimiyet ölçüsünü hep belirlerdi. Herkes de onu bilerek konuşurdu. Kimse çizgisini aşamazdı ona karşı. Yani mükemmel bir insandı. Yani her can önemlidir. Hani biz her canın kurtulmasını bekledik. Ama Taner abi hani aramızdaki şeyler çok farklı olduğu için ve çok inanılmaz yakından tanıdığım, bildiğim çok güzel bir insan olduğu için hep mutlu haberini bekledik. Maalesef Alamadık yani. Yani ben deprem geçirmiş bir insanım. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde hani bütün akrabalarımı kaybetmiş bir insanım. O atmosferden çıkmış bir insanım Gölcük depreminde. Ben çok yakınlarımı kaybettim. Yani benim akrabam bile hani yok diyebileceğim kadar az yani. O yüzden yani Taner abinin ne yaşadığını çok iyi anlayabiliyorum. Ya çok kötü oldum yani, şey yapmak istemiyorum. Ya bizim canımızdı, ciğerimizdi. Yani diyeceğim o yani. Çok çok üzüldük. Bunun kelimeyle, anlatmayla, bir şeyle bir tarifi yok yani abi. Her can bizim canımız vefat eden. Ama işte ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef. Ben de hani bunu yaşamış bir deprem görmüş biri olarak söylüyorum yani bunu. Tabii bugünler de geçecek. İnşallah daha hani az zararla, daha az ölümlerle atlatırız bunları. Ama önlem alalım. İnşallah hani bundan sonrası için artık ol-, olmuşa söyleyecek bir şey yok. Olacaklar için inşallah önlemler alırız. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamayız yani. Ben kiralık ayrılacaktım Alanyaspor'dan. Bana bir, e, kendisi bir teklifte bulunmuştu. Buraya gidersen böyle olur falan diye. Ben de, e, o zamanki gençliğimin, yirmi yaşındaydım o zaman. Yani gençliğimin, e, biraz o zamanlara uyma şeyiyle başka bir menajerin söylediğini dinlemiştim. Taner abinin söylediğini yapmamıştım. Hayatımdaki en büyük pişmanlıklardan biri de budur. Sonrasında kötü bir süreç geçmişti benim için kiralık dönemimde. Taner abiyle bir konuşmam vardı. Yani konuştuğumda bana demişti. Hani ben her zaman senin iyiliğini, iyiliğin için söyledim ne dediysem. Beni dinlemedin ama canın sağ olsun, sen bizim her zaman kardeşimizsin, ne olursa olsun gibi bir diyalog geçmişti aramızda. Ama gerçekten hani şu an böyle bir şey oldu diye değil, bunu ya-, yaptığımdan gerçekten çok pişman olmuştum. Çünkü hep bizim iyiliğimizi göz ardı eden bir insandı. Her şeyi düşünen bir insandı. Çok düşünceli bir insandı.